Merhabalar herkese. Bugün Hollanda'da yapılması gereken 10 tane şey ve Hollanda'da yapılmaması gereken 1, 2, 7-8 tane bir şey. Yani yapılmaması gereken, yapılması gereksiz olan ya da yapıldığında hoş karşılanmayacak şeylerden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak Hollanda düz bir ülke olduğu için her yer böyle yeşil alanlarla, parklarla, bahçelerle ve ormanlarla dolu. Ülkenin bu düz coğrafi yapısı sayesinde kesinlikle ülke küçük, basık ya da böyle ufacık gelmiyor. Ormanlarda ya da parklarda, bahçelerde doğa yürüyüşleri. Aynı zamanda sadece doğa yürüyüşü değil, bu ormanların içinde çok güzel çiftlikler, kafeler, restoranlar, kiralayabileceğiniz kanolar. Bunların hepsi ormanın içinde keşfedilmeyi bekliyor. Soluduğum en temiz hava bence Hollanda'da. Sence?
Bence de.
Sen çıkmıyorsun kamerada, boşuna konuşma. Birincisi buydu. Ormanları keşfedin. Doğa yürüyüşlerine çıkın. Yani kesinlikle yapılması gereken bir şey. O ormanın içindeki yaşayan insanların evlerine bakıp şey diyorum, gerçekten burada insan ömrü uzar diyorum. İkincisi, Hollanda'ya özgü bir yiyecek var. Aslında bu Hollanda'ya özgü ama Türkiye'de de var. Stroopwafel, Hollanda'ya özgü bisküvi gibi waffle, ortası karamelli. Ama ben bunu Türkiye'de çok seviyorum ve yiyorum. Ama bunu ben hep BİM'den alıyorum.
Starbucks'ta var.
Ha, Starbucks'ta var evet. Şu Stroopwafel gerçekten çok lezzetli. Şöyle ortası karamelli. Kuruluyor burada Utrecht'te.
Taze
Taze yapıyorlar. Çok güzel oluyor. Karamelli ve ben çok seviyorum bunu. Şöyle anlatabilirim. Mesela bir bölüm dizi izlerken böyle bir paket stroopwafel alıyorum. Bir de çay yapıyorum. Diyorum ki şundan bir iki tane yiyeyim. Dizi bölüm sonuna geldiğinde bu pakette 12'li şey bitmiş oluyor. Bundan kesinlikle yemelisiniz. Yani Türkiye'de de var gerçi ama burada taze yapılan yerlerde daha büyük oluyor ve daha bol malzeme, yani karameli daha çok oluyor. Sıcak sıcak oluyor. O koku insanı çok güzel çekiyor. Kesinlikle bunu denemelisiniz. Üçüncü olarak bunu asla söylemiyorum. Burada hop off off hop off off hop on hop off hop off off hop on hop off. Kanallarda bota biniyorsun. Şehrin içinde kanallarda geziyorsun. Bunu tavsiyem Amsterdam'da yapmanız. Çünkü hani en turistik yeri zaten en kalabalık. Böyle fantastik bir film içinde kanalın içinde yüzen evler falan. Çok güzel yerleri var. Aynı zamanda gezdiğin yerleri İngilizce olarak anlatıyorlar. Dördüncüsü, bu benim yapmaktan en çok keyif aldığım şeylerden biri. Kanaldan tık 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 merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Suya, kanala sıfır bir şekilde oturuyorsunuz. Kanal kenarında yemek yemek, kahve içmek, sohbet etmek gerçekten çok keyifli. Bunu kesinlikle tavsiye ederim ben. Zaten yemek yemek en keyif aldığım şeylerden biriyken hani kanal kenarında yemek yemek nasıl en keyif aldığım şeylerden biri olmasın ki. Beşincisi, dün orman yürüyüşü yaparken ilk başta söylemiştim ormanın içinde keşfedilmeyi bekleyen yerler var diye. Biz de ormanın içinde bir pankek evi keşfettik. Adını kesinlikle telaffuz etmiyorum, denemeyeceğim bile. Edemiyorum çünkü. Bir pankek evi keşfettik. Bize dedi ki ormanın içinde bir pankek house varmış, sonra da oraya gidelim. Pankek benim bildiğim Türkiye'de şöyle şu boyutlarda küçük ve tatlı olanlara üstüne böyle Nutella sürersin. Meyvelerle şöyle küçük olanlar. Büyük olan da şöyle şu boyda bir tabak boyunda olanlara biz krep diyoruz yani, ya da akıtma krep. Öyle denir değil mi Türkiye'de krep?
Onun üstüne ben peynir, salça, bal, reçel, tereyağı, kaymak ne bulursam koyarım. Onu böyle dürüm halinde yaparım, yerim. Ve çok severim bunu kahvaltıda yemeyi. Ama buranın pankekleri şöyle küçük değil, o büyük bizim ve sadece böyle krep tatlı olarak değil, aynı zamanda onun hem tüm dondurmalısını da yiyebiliyorsun, baconlısını da yiyebiliyorsun, meyvelisini de yiyebiliyorsun. Yemek pizza halinde de getiriyorlar, ördeklisini de yiyebiliyorsun. Ya o pankek Hollanda'nın kültürüne özgü bir şey. Çok yaygın ve sadece tatlı olarak değil, her şey olarak da yiyebiliyorsun. Yani böyle yemek olarak da. Altıncısı Primark'a gitmelisiniz bence. Amsterdam'da var burada Primark. Yani euro olmuş 5,5. Alışveriş yapmak istiyorsanız, bir şeyler almak istiyorsanız kesinlikle Primark'a gitmelisiniz. Türkiye'de işte 200-300 lira olan Converse'leri biz 10 euroya 12 euroya falan aldık. Amsterdam'da herhangi bir alışveriş, yani başka bir butiğe bir şeye girdiğinizde mesela Hollanda'nın bisikletli bir tişörtü 40 euro, 45 euro. Ne bileyim hani markalar değil bunlar, hani lanetten bir hediye dükkanı, hediyelik eşya satan yerde böyle tişörtler 40 euro 50 euro ama Primark'a gidebilirsiniz alışveriş yapmak istiyorsanız. Primark en uygun yeri. Yedincisi festivaller. Hollanda'da bulunduğunuz mevsime göre değişir. Mayıs'la Eylül ayı Utrecht'te, <laughs> Dutch'ını telaffuz edemiyorum, Utrecht'te festival ayı olarak geçiyor. Mesela 8, 9, 10 June dediği herhalde Haziran'dır, June. Eemspark Park Höten'de Bon Appetito Food and Festival varmış. Böyle bin bir çeşit festival var ve Mayıs Eylül ayı arası hiç haberiniz bile yokken markete alışverişe giderken bir festivalin ortasında bulabiliyorsunuz kendinizi. Mesela şu an en yakın Bon Appetito Festivali var. Gym Festival var Utrecht'te, Wolvenplein'de. Tiyatro festivali var. Böyle çok güzel milyon tane festivaller var. Eylül ayına kadar sürüyor. Yaz aylarında ya da eğer bahar aylarında burada bulunursanız bence kesinlikle festivalleri deneyimlemelisiniz. Çünkü buranın ruhunu yaşamalısınız. Sekizincisi, bence kesinlikle Hollanda'da bir partiye katılmalısınız. Burada mesela oturuyoruz. 12 oluyor saat. Odada dizi izliyorum. Odamın kapısı açılıyor. Hadi dışarı çıkıyoruz diyorlar. Bisikletimizi atlayıp 10 dakika sonra kendimizi partide buluyoruz. İçerideki insanlar çok rahat. Rahatlıktan kastım kötü anlamda değil kesinlikle. Kimse seni rahatsız etmiyor. İçeri girdiğinde hiçbir insanı hiçbir şekilde rahatsız etmeyeceğinden emin oldukları insanları içeri alıyorlar. Dokuzuncusu, Hollanda parklarla dolu, bahçelerle dolu. Battaniyeni bir şeyini alıp uzanıp bir şeyler yemek, bir şeyler içmek, güneşin tadını çıkartmak, arkadaşlarına atıyorum oyun oynamak, bir şeyler yapmak, müzik dinlemek çok keyifli. Zaten parka gittiğinizde insanlar bikinileriyle, mayolarıyla güneşlenirken göreceksiniz. Onuncusu ve bence en önemlisi, Hollanda'ya geldiyseniz kaç gün kaldığınız hiçbir önemi yok. Toplu taşımadan kurtulun. Kendinize bir tane bisiklet kiralayın. Burada bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Günlük, aylık ya da haftalık olarak. Kendinize bir tane bisiklet bulun, bisiklet kiralayın ve gezdiğiniz şehri kesinlikle bisikletle gezin. Çünkü buranın Dutch olmanın ana şeyi bence bisiklet kullanmak ve her yere, her şekilde bisikletle gitmek. Kesinlikle bisikletle gezin. Şimdi de gelelim Hollanda'da yapılmaması gereken ya da yapıldığında hoş karşılanmayacak ya da yapılması çok gereksiz 8 tane Şeyimize, maddemize. Birincisi, kesinlikle eğer sarhoşsanız ya da gece bisiklet sürüyorsanız hands free dediğimiz direksiyondan ayırarak bisiklet kesinlikle sürmeyin. Şekiller şurada karşımda oturuyor Buket. Bir partiden dönerken ellerini bisikletten bıraktı. Şu an yüzünün buraları mor. Ertesi gün hastanede uyandık yani hepimiz. Kesinlikle kesinlikle bunu yapmayın. Ellerinizi bırakıp sürmeyin. Özellikle sarhoşsanız.
Kendi videonu da koyama, olur mu? <laughs>
Shit, I lost my voice and I'm riding without my hand. I'm riding without my hand right now.
Don't, don't Levent, you know.
I'm riding without my hand right now.
No, please, Levent.
I'm totally Dutch right now. We made it. Oh shit. But we made it. Where is Gustavo?
He's coming, he's coming.
Tabii ben de yapıyorum orada ama ben de yapmamalıyım. İkincisi, bisiklet sürüyorsanız geceleri özellikle bunu gündüzleri zaten yapamıyorsunuz kalabalık olduğu için bisiklet yolları. Ama gece bisiklet sürüyorsanız sakın kırmızı ışıkta geçmeyin. O hatayı ben bir kere yaptım. Şehir merkezinde bir partiye gidiyorduk. Arkadaşım bisikleti yoktu, onu arkamda taşıyordum. Baktım yola araba yok. Şöyle karşıya geçecektim şu sola doğru. Geçiverdim. Ben köşeye döndüm, arkamdan bir polis sireni çalmaya başladı. Dedim ki arkadaşıma sıkı tutun, çok hızlı süreceğim. <laughs> Bir anda hızlı sürmeye başladım. Ben sürüyorum. Polis arkamdan kovalıyor. Ben kaçıyorum, o kovalıyor. Sonra partinin olduğu sokağa ulaştık. Bir anda insanların olduğu yere kırıp polise izimi kaybettirdim ama hayatımda herhalde en çok korktuğum <laughs> dakikalardan biriydi. Sakın kırmızı ışıkta geçmeyin, sakın. Ve ikincisi yine bisikletinizde eğer ışıksız sürüyorsanız gece polis sizi görünce ceza kesebilir. Bu da pek önerdiğim bir şey değil, yapmayın. Ama benim mesela ön ışığım çalındığından beri ışık almadım. Mesela polis gördüğünde ben şey yapıyorum, benim saatim Apple Watch şey var ya, onun hemen fenerini açıyorum, bisikletin önüne koyuyorum. O fark etmiyor karanlıkta polislerin ışık olup olmadığını. <laughs> O yüzden hep geçiyorum, bu şekilde yırtıyorum. Yapmamanıza fayda var. Neyse, üçüncüsü yapıldığında hoş karşılanmayacak üçüncü madde. İnsanlara saygısızlık etmek, insanlara güler yüzlü davranmamak, sesini yükseltmek, sırasını almak ya da herhangi bir şekilde selam vermemek. Şimdi ne demek istiyorum biraz açayım. Mesela otobüse bindiniz. Kapılar açıldığı an şoför size merhaba, günaydın ya da hoş geldiniz tarzında bir şeyler söyler ve siz de ona karşılık verirsiniz. Şoför size dediğinde kafanızı çevirirsiniz ya da kulaklıkla binerseniz ve duymazsanız bu pek hoş karşılanmaz. İnsanlar bunu ofensif yani kaba algılanırsınız. Ya da sokakta yürüyüş yapıyorsunuz ya da markettesiniz, bir şekilde bir yerdesiniz. İnsanlarla göz göze geldiğinizde insanlar mutlaka size güler yüz böyle şöyle bir selam verir. Siz de onlara karşılık verirsiniz. Eğer vermezseniz kaba algılanırsınız. Dün mesela biz oturuyorduk bir bankta, müzik dinliyorduk. Yanımızdan bir aile yürüyerek geçti. Böyle böyle yaparak, gülerek, el sallayarak geçtiler. Biz de onlara karşılık verdik. Bu çok hoş bir şey. İnsanların bu kadar birbirine sevgili ve saygılı olması benim çok hoşuma giden bir şey. Hiç tanımadığın insana selam vermek, merhaba günün nasıl geçiyor diye sormak çok hoş bir şey bence. Dördüncüsü yaptığınızda çok gereksiz olacak bir şey.
Şimdi biz burada İngilizce konuşuyoruz Dutch dili bilmediğimizden. Ve zaten şimdi yaptığınızda çok gereksiz olacak bir şey Dutch konuşmaya çalışmak. Dutch bilmeyen bir insan için böyle şeyden, sözlükten kontrol edip telaffuz etmeye çalışmak çok komik ve çok gereksiz olur. Çünkü Hollanda'da kralından tut, öğretmenine, öğrencisine, hatta sokakta yaşayan, para isteyen dilencisine kadar herkes İngilizce biliyor. Bu ülkede görüp görebileceğiniz herkes İngilizce biliyor. Eğer Dutch bilmiyorsanız sakın Google Translate kullanarak böyle Dutch konuşmaya çalışmayın, çok gereksiz ve komik olur.
Kendi aralarında bile İngilizce konuşuyorlar.
Evet, kendi aralarında bile İngilizce konuşuyorlar. Hani bana bir Dutch arkadaşım şey demişti. Bir kere zaten Hollanda'da doğduğunda İngilizcenin içine doğarsın demişti. Hani o yüzden burada herkes ana dil seviyesinde İngilizce biliyor. O yüzden buranın ana dilini Dutch konuşmaya çalışmanıza hiç gerek yok. Çok gereksiz. Neyse, beşincisi yapıldığında yine hoş karşılanmayacak bir şey. Bisiklet yolundan yürümek. Lütfen. <laughs> Eğer buradaysanız yalvarırım bunu yapmayın. Çünkü gerçekten çok rahatsız edici bir şey. Çünkü bisiklet yolları zaten çok kalabalık oluyor. Hani rush hour dedikleri bu iş çıkış saatleri, okul çıkış saatlerinde hani bisiklet yolları otoban gibi oluyor. Böyle hani 1000 kişi gidiyorsun o yoldan. Ve böyle bir tane yaya kaldırımdan değil de bisiklet yolundan yürüdüğünde herkes böyle söylene söylene geçiyor yanından. Çünkü bütün o trafiği aksatıyorlar. Altıncısı özel alan, ne de konfor alanım denir buna. Konfor alanım ihlali. Dutch'lar böyle privacy'ye birazcık önem veriyorlar. Personal space, hani bu comfort zone. Mesela biz dokunuruz, böyle sarılırız, severiz, okşarız, şakalar yaparız.
Sarılırız.
Bunu yapmayın. Genel olarak pek hoş karşılanan bir şeydir. Hani bu kişisel alan dedikleri özel alana saygı göstermek gerekiyor. Buna bağlı olarak aslında bununla bir şekilde bağlı olan 7. madde. Şimdi biz Türkler bir buradan sarılırız, bir buradan sarılırız. Lütfen bunu Avrupa'da, Hollanda'da yapmaya çalışmayın. Çünkü onlar bir kere sarılıyor. Yani şu. Bitti. Bu kadar. Kanadalılar da bir kere sarılıyor bu arada. Kanadalı arkadaşım doğum gününü kutlarken böyle o happy birthday deyip şöyle bir buradan sarıldım. Buradan da sarılacağım ben tabii doğal olarak. Ya kız kendini geri çekti. Kız bu bir kaptım bir çektim böyle. İkinci şey çok utandım. Sonra böyle çok böyle kıpkırmızı oldum dedim. Ne yaptım ben, keşke yapmasaydım bunu, bilmiyordum. Onu da yani insanın aklından çıkıyor tabii böyle şeyler. Ama bir kere sarılmaya ya da bir selamlaşırken bir kere öpüşmeye özen göster. Hani bu. 8. ve yapılması çok gereksiz ve saçma bir şey. Bu coffee shop'larda gidip kahve istemek. Coffee shop'a gidip hani orada satılan, esas satılan tütünü almak yerine sadece gidip kahve içmek hani birazcık şey kaba ya da gereksiz, saçma algılanabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım sizin için yararlı bilgiler verebilmişimdir. Ve mutlaka Hollanda'yı bir gün ziyaret etmenizi öneririm. Bay bay. Kendinize iyi bakın. <laughs> Sağlıcakla kalın. Allah'ın selameti üstünüzde olsun.